Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir önceki programımızı takip edenlerin hatırlayacağı üzere 47. hikmetin izah kısmında kalmış idik ve orada kimlerle arkadaşlık edilmesi gerektiğinden bahsediyorduk. Çünkü hikmette İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri buyuruyordu ki, halin kötü olabilir ama senden daha kötüyle arkadaşlık edersen, kendi halini iyilik ve izzet olarak görür, daha perişan olursun. İyilerle arkadaşlık et. Şimdi bunun üzerinde biraz etraflıca durma ihtiyacı hissederek bir önceki programda bahsettik. Ama kaldığımız, ifade etmeyi unuttuğumuz belki bir iki nokta var idi. Onları kısaca paylaşıp hikmetimizin izahı ile devam edelim. Şöyle ki, kişinin bir başka kişiye yapabileceği en güzel sohbet halidir buyuruyorlar. Mesela insan alim fakat ilmiyle amel etmeyen bir zatla otursa, o zat kendisine namaz kılınması gerektiğini söylese, efendim güzel ahlak sahibi olması gerektiğini söylese, bunu ayetlerle, hadislerle ispat etse, saatlerce vaaz-ı nasihatte bulunsa ama kendisi bunları yaşamasa o kişiye bir tesiri olmaz. Adam duyar, bilgi sahibi olur, o an etkilenir, belki hayran olur. Fakat haline yansıyacak bir etkisi olmaz bunun. Yalnız aynı kişi bir Allah dostunun beldesine gitse, orada bir müddet bulunsa, o rahmet ve feyiz ikliminde, o ortamda hiç kimse kendisine kalk namaz kıl demeden kalkıp namaz kılmaya başlar. Yüzünün rengine kadar değişir. Gözyaşlarıyla kılar belki namazını. Diğer amellerini aynı şekilde yapmaya başlar. Bunu şunun için söylüyorum. Birlikte olduğunuz kişinin hali bir şekilde size sirayet edecektir. Eğer bu sadıklarsa ki ayeti cellede Rabbül Alemin Ya eyyühellezîne âmenû tegullâhe ve kûnû mâ sâdikîn buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Şimdi sadıklarla beraber olmak kişinin sıdk sahibi olmasına vesile olur. Sahabe-i kiram efendilerimizi düşünün radıyallahu anhum ecmaîn. Onlar çok alim zatlar değildiler.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara gece gündüz ilim talim etmedi. Ancak onlar Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek nazarları altında bulunarak, onun ahlakını seyrederek, onun haliyle hallenerek, bilmediklerini ondan sallallahu aleyhi ve sellem sorup öğrenerek, güzel ahlak abidesi şahsiyetler oldular. Güzel zatlar oldular. Her biri gökteki yıldızlar mesabesinde güzeller oldular. Kişinin kiminle birlikte olduğu halini etkileyecek kadar mühim bir husustur. Kendinden kötülerle arkadaşlık eden gün geçtikçe güzelleşemez. Hani önceki programlardan birinde Şah Nakşibend Kuddise Sırruh'un bir ifadesini söyledik. Şah Nakşibend Hazretleri buyurmuşlar ki, bu yoldaki en büyük amel yoldaki taşı kaldırmaktır. Yoldaki taştan kasıt ibadete mani olan nefstir. Onu kaldırmak lazım. Bunun için yapılacak şey kötü arkadaşlardan uzak durmaktır. Kötülerin arasında iyi olunmaz. Çirkinlerin arasında güzel kalınmaz. Kendinden daha güzelle, kendinden daha iyiyle birlikte olmaya gayret eden insan, bulunduğu durumdan biraz daha iyiye, biraz daha güzele doğru gider. Aksini yapan da aksi bir neticeyle karşılaşır. Şimdi hikmetimizin izah kısmında sohbetten bahsediyor idi Hazret. Diyor ki, İrfan sahipleriyle sohbet iki kısımdır. Birisi sohbeti irade, diğeri sohbeti teberrüktür. Bakalım neymiş bunlar? Sohbeti irade, müridin mürşid ile olan sohbetidir ki bir takım şartları olup özetle müridin mürşidine karşı ölü yıkayıcının elindeki ölü gibi olmasıdır. Sohbet-i irade anlaşıldı zannediyorum, çok izaha ihtiyaç yok. Sohbeti teberrük ise şartlarla kayıtlı olmayıp yalnız sohbet edilen kimsenin maksadı arkadaşının meslek ve meşrebinde olmak, hal ve hareketini takınmak olması sebebiyle bir kavme benzeyen kimse onlardandır. Hadis-i şerif malumunuz bu ifade. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kim bir kavme benzerse o da ondandır. Mantığınca benzemeye gayret edip bunu saadet vesilesi sayarak feyz ve fütuhattan hissedar olmaktır.
Birisi diyor, müridin mürşidiyle olan sohbetidir. Sohbeti irade. Ona teslim olmayı icap ettirir. İkincisi ise sohbeti teberrüktür. Bunun bir şartı vesairesi yoktur. Sadece onun gibi olma gayreti, onun haliyle hallenme gayreti, ona benzemeye uğraşmak ve bunu bir saadet vesilesi saymak. Bunun neticesinde güzel olacağını bilmektir. Fakat her iki sohbette de zahiri ve manevi zararlardan bareste olmak hükmü görüşmenin şartlarındandır. Bu iki türlü sohbet var ama bunun ikisinde de diyor hem zahiren hem manen zarardan uzak olmak icap eder ki zaten başlı başına faydadır bu. Dahası meşru daire haricinde sohbet ve samimiyetin caiz olamayacağı da kuşkusuz bir gerçek ve ihtilafsız bir hakikattir. Yani 47. hikmetin söylediklerini şöyle bir hülasa edecek olursak, buyuruyorlar ki, sen senden daha iyi olanlarla arkadaşlık et, yarenlik et. Çünkü böyle olduğun zaman sen de güzelleşirsin. Ama senden daha kötüyle arkadaşlık edersen sen de çirkinleşmeye başlarsın. Şimdi diğer kaynağımızdan, Semerkant yayınlarından çıkan Hikemül Ataiye şerhinden bir söz aktararak bu bölümü bitirelim istiyorum. Şeyh Ebu'l Hasan Eşşazeli rahmetullahi aleyh der ki, bir dostum bana şöyle nasihat etti. Nefsini sana tercih edenle arkadaş olma. Çünkü o değersiz bir kişidir. Seni nefsine tercih edenle de arkadaş olma. Çünkü o hareket fazla devam etmez. Çok güzel. Öyle bir kişiyle dost ol ki, o hatırlanınca Allah hatırlansın ve sohbeti kalbi nurlandırsın. Sözün başını bir kez daha hatırlatayım. Nefsini sana tercih edenle arkadaş olma. Ortada bir güzellik varken seni değil de kendini düşünüp o güzelliğe sahip olanla arkadaş olma diyor. O değersiz bir insandır. Kendisini düşünüyor. Seni nefsine tercih edenle de arkadaş olma. Ortada bir güzellik varken ondan kendisi vazgeçip senin ona sahip olmanı isteyenle de arkadaş olma. Çünkü bu sürekli olmaz diyor. Bir olur, iki olur, üç olur. Bir yerden sonra biter. O zaman öyle biriyle arkadaşlık yap ki onu hatırladığında Allah'ı hatırla ve onun sohbetiyle kalbin nurlansın. Cenab-ı Hak o yüz ki her hattı tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki göz deyince Allah'ı hatırlatır diye ifade buyurulan.